Beni takip mi ediyorsun?
Evet, ediyorum. Ne işin var senin burada? Ha? Ne yapıyorsun bu mahallede?
Beni sorguya mı çekiyorsun?
Çekiyorum Ayşe, çekiyorum. Bir şey var anlatmıyorsun. Benden bir şey saklıyorsun. Ne oluyor? Anlatsana.
Sen de gizli gizli beni takip edip öğrenirim mi diyorsun?
Benim tanıdığım Ayşe bu değil.
Ben hep böyleydim. Sen kafanda nasıl bir Ayşe yarattın bilmiyorum.
Partiden sonra yüreğini, duygularını dökmek isteyen Ayşe nerede? Oyun oynamıyordu o. Gerçekti, içtendi. Gelecekti. Ama sonra bir şey oldu, vazgeçti. Ne oldu Ayşe? Ne oldu? Şu an karşımda hiç tanımadığım, bilmediğim biri var sanki.
Belki de gerçek Ayşe bu Ferit. Güvenmemen gereken, hata yapan, günah işleyen, seni her an terk edecek biri.
Gerçekten çaresiz olduğun o kadar belli ki. Sıkıntın büyük. İyi değilsin. Ya söyle bana, anlat, konuş benimle. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Üzülüyorum Ayşe.
Neden? Ya neden, niye üzülmemi istemiyorsun benim ya? Üzülmesin, aç kalmasın, yalnız kalmasın yeter ya. Beni niye bu kadar koruyorsun?
Yardım etmek istiyorum, yardım.
İstemiyorum, etme. Git başımdan.
Ayşe bak iyi değilsin. İzin ver yardım edeyim sana.
Ya ne kadarlık bir geçmişimiz var bizim. Ya ne hakla beni sahipleniyorsun? Neyimsin ya benim? Neyimsin? Sana ne? Ya gerçek kocam olduğunu mu sanmaya başladın? Bu oyun amacını aştı, tamam mı? Saçmalamanın manası yok. Uzak dur benden yeter, tamam mı? Uzak dur yeter.
Ayşe.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden.
Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi, dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Gitme.
Neden böyle bir şey yaptın?
Gel bak, seni götürmek istediğim bir yer var. Gidelim, orada konuşacağız, olur mu?
Gitmek istiyorum.
Ayşe, lütfen. Hadi. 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 Gel bakalım. Evime hoş geldin. İşte ben seni dün buraya davet etmiştim. Yarım kalan konuşmamızı tamamlamak için. Ama gelmedin. Biliyor musun, ben hayatımda ilk defa bir kadın için böyle bir hazırlık yaptım. Ayşe çok sevinir diye düşündüm. Heyecanlandım. Öyle düşündüm. Mutlu olur dedim ama olmadı. Her neyse.
Ayşe, hani sen bana duygularımla baş edemiyorum dedin ya. Ben de edemiyorum Ayşe. Edemiyorum. Biliyorum bu durum ikimize de çok tuhaf geliyor. Ne hissettiğimizi kendimize bile açıklayamıyoruz. Ama bence bu gerçek. Bu oyun değil. Hayat kadar gerçek. Benim kalbimde, mantığımda aynı şeyi söylüyor. Ayşe diyor, Ayşe. Ya niye ağlıyorsun? Kıyamam sana, ağlama. Ağlama, tamam mı?
Sandığın gibi değil. Sen beni yanlış anlamışsın.
Niye ağlıyorsun o zaman?
Ağlamıyorum.
Yalan söylemeyi beceremiyorsun Ayşe Hanım. Beceremiyorsun.
Seni istemiyorum. Söylediğin şeyleri hissetmiyorum. Özür dilerim.
Neyse böyle kötü şartlarda tanıştık ama Ferit ben.
Ayşe ben de.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Deli bu kız ya. Vallahi deli. Değişik.
Kalp Yarası A T V'de.